Pandemi koşulları içerisinde Trakya'daki eğitim durumu ne durumda?
Evet, bu soru için teşekkür ediyorum. Şimdi bu soruya yanıt verebilecek birçok makam, birçok kurum, kuruluş var. Ama sivil, sokaktan bir insanın gözlemi açısından bir veli olarak bu konuyu, işte bu soruya yanıt vermek gerekirse, gerçekten okullarımız en az ilçelerdeki hastaneler kadar, aciller kadar önemli yerler. Burada görev yapan öğretmenlerin, yardımcı hizmet personelinin, hatta okula geliş gidiş yapan en değerli varlıklarını okula getirip götüren velilerin elbette bir an önce aşılı olması gerekiyordu. Bu hizmetler gelmediği için okullarda sanki kaderine terk edilmiş gibi bir durum sergilendi. Onu da şunun için söylüyorum. Toplu yaşamın olduğu yerlerde okulları açık tutma gibi iddialarda bulunduk. Ama bunun gereğini yapamadık. Örneğin işte okullarda güvenlik, okullarda bir AVM'lerde gördüğümüz gibi çocukların ya da velilerin ya da çalışanların ateşini ölçecek bir önlem bile alamadık. Doğal olarak buralara toplu yaşamın olduğu yerler olduğu için konusunda uzman birer sağlıkçı tahsis edemedik. Yani şimdi dünyada işte okulları açık tutan ülkeleri konuşuyoruz. Nasıl yaptılar? İşte başarı öyküleri yaratılıyor bunlar üzerinden. Ama onlar bunun altyapısını oluşturdular. Yani okuyoruz. İşte bilgi tekeli bugün kırılmış durumda. Sosyal medyadan da bütün bu bilgileri öğreniyoruz. Doğal olarak bu koşulları oluşturamadığımız için Trakya'da da toplum bilinçli olmasına rağmen, okullara gönüllü katılım olmasına rağmen gerçekten un var, şeker var, yağ var ama helva yapamadık. Yani buna üzülüyorum. Bu 15 aylık süreç sadece bir fırsat kaçtı anlamında söylemiyorum. Hem okullardaki eğitimi olumsuz yönde etkiledi, okulları kapattık. Hem pandemi yükseldi, pik yaptı ve bu kaygı korkularla sadece 8. sınıfları açık tutabildik. Onları da kurs adı altında iki şubeyi, 10'ar kişilik okul var mı var, açık mı açık gibi görüntü yarattık. Ama gerçekten okulların hedef kitlesi işte örneğin benim mahalle okulum 800 kişilik bir okul. 800 öğrenci okullara devam etmedi ki 20 öğrenci devam etti. Biz bunları iki şubede topladık. İşte esnettik çocukları, 10'ar kişilik şubeler oluşturduk. Bunların doğru işler olduğunu savunuyorum, söylüyorum. Ancak yeterli değil. Hedef kitleyi sağlık tedbiri ve donanımı oluşturamadığımız için okullarda maalesef okulları kapatmak zorunda kaldık.
Döneminde eğitim öğretim yılının sonuna geldik. Bu durumda artılar ve eksiler nelerdir?
Tabii ki pandemi süreci içerisinde okulları açık tutmaktı ilk hedef. Öğrencilerin devamını sağlamaktı.
Bunun için de yapılması gereken en temel şey eğitimcilerin aşılanmasıydı. Maalesef aşılar geç geldiği için, eğitimciler aşılanmadığı için Trakya'da da ölümcül sonuçlar ortaya çıktı. Ve hasta öğretmenlerin, hasta kamu çalışanlarının gerçekten uzaktan eğitim de yapsalar, yüz yüze eğitimden uzakta kalsalar ölümle sonuçlanan bu vakalarını ben şehitlik olarak değerlendiriyorum. Yani devletin de böyle ele alması gerektiğini düşünüyorum. Ve insanlar sırf aşılanmadıkları için yüz yüze eğitim aksadı ve dolayısıyla bir neslin ciddi anlamda önümüzdeki süreçte bunların sonuçları ortaya çıkacak. Ben kayıp olduğu kaygısını taşıyorum. Ama resmi demeçlerle, çeşitli açılışlarla, şovlarla falan yani bu olay örtbas edilmemeli. Bu Türkiye'nin bir eğitim gerçeği, bu bizim gerçeğimiz. Yani yerinden gözlem yapan insanlar olarak biz burada eğitim öğretimi gerçekten sağlıklı bir şekilde sürdürmek isteyen yöneticilerle de, yerel yöneticilerle de iş ve güç birliği yapmaya hazır gönüllü yurttaşlarız. Esasen anayasaya, yasalara bağlılık esastır. Trakya'da da bunu zaten sokakta da görebilirsiniz. İnsanlar kurallara uyuyor, saygılı ama bu kuralların işte çeşitli parametreler kullanılıyor. Maalesef sağlıklı ölçüleri yok ve dolayısıyla insanlar bu kurallara da yavaş yavaş süreç içerisinde inanırken inanmaz hale geliyorlar. Bunları da ben çok tehlikeli bir gelişme olarak değerlendiriyorum. Bunların da önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Dijital eğitim hakkında neler düşünüyorsunuz?
Dijital eğitimin verimli olabilmesi için o araçlara sahip olmamız lazım. Bu da ekonomik bir olay. Dijital araçlara. Keşan'ın da sosyoekonomik yapısını incelersek herkesin aynı şekilde ekonomileri olmadığı için olanları vardır, olmayanları vardır. Bu araçlara olmayan ailelerin dijital eğitimde yeterli faydalanacağını sanmıyorum. Ki medyada, televizyonda, haberlerde de duyuyoruz işte bazı çocuk köylerden çocuklar interneti çekebildiği bir yerlere gidiyorlar, affedersin arabayla, atla, eşekle orada bir baraka gibi yerde internet çekimi dağın tepesinde şey. Bu olumsuzlukları gördük, yaşadık. Bunların demin cümlenin başında söylediğim gibi olumlu olmanın yolu o araçlara o çocukların evlerinde sahip olması. Olmayınca da